Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Baba dizisinde e, düğün var. Özge Yağız evleniyor arkadaşlar. Yani Büşra İlhan'la evleniyor ve çok güzel gelin olmuş. E, sizlerle dün e, videomda paylaşmıştım Özge Yağız'ın gelinlikte fotoğrafını ve fanları Gökberk Demirci damatlık gelinlikle olan fotoğraflarını paylaşmışlar. İnşallah böyle bir e, gün bekliyoruz diye paylaşım yapmışlar. Gerçekten arkadaşlar e, onları sevenler çok e, ve onları yeniden bir arada e, görmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi kendileri bu yazın çok güzel bir düğün olacağını, muhteşem bir düğün olacak, olacağını e, söylemiştiler. İnşallah arkadaşlar olabilir. E, bildiğiniz gibi Özge Yağız kendi sosyal medya hesabından fotoğrafları silse de e, yüzükler takılı arkadaşlar. Yüzükleri çıkarmamışlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.